Hayatında, hayatının içinde namaz yoksa şu kelimeyi çok defa kullanacaksın. Bütün işlerim ters gidiyor hocam. Elimi neye atsam kuruyor. Ya bir tane insanın bir tane işi iyi gitmez mi ya? Çok basit. Bak, işlerin düzgün gitsin istiyor musun? kırk dört yaşındayım. Hayatımda işlerimin ters gittiği bir gün bile olmadı. Nereye elimi atsam Allah Teala yürü ya kulum dedi. Her şey düzene, düzene giriyor. Görünmeyen ordular, melekler geliyor, tık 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 işim, işimi çözüyor. Kulların, Allah'ın kullarının kulaklarına fısıldıyorlar, tık tık tık. Birileri geliyor benim işimi çözüyor. Nereye elimi atsam her şey düzgün gidiyor. Hayatımın her günü huzurluyum, mutluyum. Tabii ki ben de sizin gibi sınav ediliyorum. Ama sınav edenin kim olduğunu biliyorum. Bu sınavın Allah'tan geldiğini biliyorum. Sabrediyorum. Hemen tak tak sınavı çözüyor. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır ayetine iman ettim ben. Kardeşler, hayatınızda namaz yoksa o cümleyi daha çok kullanacaksınız. Hocam hep, hep bütün işlerim ters gidiyor ya. Başla namaza. Bak göreceksin nasıl işler yoluna gidiyor. Allah'ın melekleri akın akın yardımına gelir. Sen görmezsin. Sen hala aynı işe gidip geliyorsundur. Farkında olmadan etrafında yüzlerce melek senin işlerin yolunda gitsin diye dakikası dakikasına tık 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 bir tesbih tanesi gibi peş peşe dizerler işlerine. Peş peşe düzgün gider bütün işlerin. Dinle. Bu kardeşini dinle. Hayatım boyunca hep bütün işlerim düzgün gitti elhamdülillah. İnşallah bundan sonraki hayatımda da böyle olur. Ve ne istediysem Allah bana on katı fazlasını verdi. Ben bir şey istiyorum, Allah daha iyisini veriyor. Yok Allah'ım ben böyle istiyorum diyorum. Allah da hayır sen eksik istiyorsun. Ee, büyük resmi göremiyorsun kulum. Ben sana daha güzelini gönderdim diyor. Bekletiyor, bekletiyor, bekletiyor. Adeti bu. Sen bir şey istersin, o bekletir. Ne kadar olduğunu o bilir. Bekletiyor, bekletiyor, daha iyisini gönderiyor. Hep böyle. Bir kamera istiyorum, orta sınıf bir kamera. Dubai'den bir kardeşim telefon açıyor, en iyisini gönderiyorum hocam diyor. sekiz K. Ya dört K bize yeter. Sen bilmezsin diyor. Bak Allah Teala hiç tanımadığın adamı seninle muhatap ediyor. O adamı seninle dost yapıyor, kamerayı gönderiyor. Ve en güzel kamerayla çekimlerini yapıyorsun. Ya kıl namazı. Şu namazı kıl kardeşim. Kıl namazı, ondan sonra hayatındaki o düzeni, o huzuru gördüğün zaman gelip bana sonra teşekkür edersin. Sonra bana teşekkür edersin.